Ya Mehmet. Ya kardeş. Ben demin iş yerimden geldim saat 19.30'da 7.30'da siz bu kamerayı eline alıp da bize doğru bir silah gibi doğrultan ve zaman zaman Facebook bataklığında yüzen bu arkadaşımız, yani Meso.
Evet.
Meso İtalyanca adı kendisi.
Yabancı değil benim.
Aha. Buonasera. Che cosa?
Molto bene.
Ha, arrivederci, arrivederci amico. Şimdi bu arkadaşımızla birlikte siz konuşuyordunuz. Dedim ki ilginç ya Mantarato dedim. Signor Luigi Alberto Mantarato. Sen hep böyle dedim geyikler kovalardın. Bugün bayağı ciddi bir konuları konuşuyorsun dedim. Sen de bana ya Lev Tolstoy, William Shakespeare falan dedin. Ne yapıyoruz dedim. Sen de bir sürü şey anlattın. Anlat bakalım şimdi. Bana söylediklerini kamerada anlat.
Aa, Shakespeare.
Aha!
Yukarıda mı?
Ha, arkanızda hemen.
Ha, gördüm.
Aa, gerçekten yukarıda Shakespeare var ama bak. Aman doğruları anlat. Yukarıdan bizi Shakespeare görüyor.
Şimdi usta öncelikle şunu almam gerekli. Konuyu açıklamam için. Tolstoy'un Sanat Nedir kitabında şurada Evet. Şurada Lear'in diyor başlangıç sahnesinde iki saraylının Kent ve Gloucester'ın konuşmalarına tanık oluruz. Orayı buradan buldum. Tabii daha önceleri ben bu Tolstoy'a göre bir eleştiri diyordum ama gerçekten Tolstoy haklı eleştirisinde. Şurası.
Tamam, onu böyle bırak, onu aramaya başla.
Evet, burayı da sanırım.
Hilmi abi yorulduğun zaman söyle, öteki Hilmi abiyi alalım.
Hangi Hilmi abi?
Diğerini.
Mustafa Hilmi mi?
Ha, bizde Hilmi tükenmez.
Evet.
Şurayı tartışıyordum. Bir de diyor meşru oğlum var. Bundan bir yaş kadar büyük. Ama öyledir diye onu daha çok severim sanmayın. Gerçi bu hergele daha çağrılmadan pek de utanmadan dünyaya geldi. Ama annesi güzeldi. Ona can vermek diyor epey zevkli oldu ve tabii bu veledi kabullenmekten başka çare kalmadı. Edmund'un bu soylu centilmeni tanıyor musunuz? Şimdi burada da Tolstoy aynen şöyle diyor. Evet. Neredeydi? Evet, evet şurası. Delikanlı aynen şu sözleri sarf eder diyor. Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz ama bu oğlanın annesi anladı diyor. Karnı şişti, yatağına koca olarak birini sokmadan beşiğinde oğlan peydahladı diyor. Ve sözlerini şöyle sürdürüyor Gloucester. Benim asıl oğlum başka, yasal oğlum. Bu ne kadar vaktinden önce fırlayıp geldiyse de annesi oldukça güzel bir kadın olduğu için o yüzden bu fırlamayı da oğlum olarak kabul ettim. Tabii burada bir şey var. Onu yapmak bayağı eğlenceliydi. Yani burada bayağı bir Evet, burada bayağı
Yani Edmond'dan bahsediyor. Esas gerçek oğlu Edgar. Yani gerçek derken legal oğlu.
evet.
Evet. Sonuçta ne konuşuyordunuz ben geldiğimde onu merak ediyorum.
O Tolstoy'a hak veriyordum ben yani eleştirisinde. Tolstoy.
Ya Mantarato, yani biz sana Mantarato diyoruz da yani sen de kızmadığın için ağzımıza alıştı söylüyoruz.
Evet.
Ya Mehmet Şahin, Erzurum ili İspir ilçesi Dağ köyünden, ne köyü?
Evet. İspir ilçesi. Cennet Pınarı.
Cennetpınarı köyünden gelmiş bir ailenin çocuğusun.
Evet.
Lise okumadın, üniversite okumadın.
Evet.
Lumpen proleter diyebileceğimiz zaman zaman çalışan, zaman zaman çalışmayan, soğuk demir ustası, köylü kılıklı bir adam Tolstoy'u anlıyor.
Evet.
Bu kadar Türkiye Cumhuriyeti Misak-ı Milli sınırlarında <clears throat> İngiliz Dili Edebiyatı mezunu, Amerikan Dili Edebiyatı mezunu, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi mezunu, tiyatro bölümü mezunu. Bir sürü insan var, tiyatroyla uğraşıyorlar ve resmen anlamamak için kıçını yırtıyorlar. Dangalaklık yapıyorlar. Sen neye borçlusun bunları, nasıl anlıyorsun?
Valla usta şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz sizin yanınızda olmaktan kaynaklı olabilir.
Yok, beni övmek zorunda değilsin yani.
Hayır hayır, öyle bir şey yok zaten.
Onu doğru bulmuyorum da. Ha.
Öncelikle hani diyordum bunlar Tolstoy'a göre midir acaba? Fakat Tolstoy bunu birkaç dilden okumuş. Sadece Rusça değil, İngilizcesini okumuş.
Tabii Almanca.
Rus'un Almancasını. Ve demek ki Tolstoy burada kendi görüşleri ama bence haklı görüşleri yani.
Kendi görüşleri olacak zaten. Hazreti Muhammed'in ya da Hazreti İsa'nın görüşleri olacak ne alakası?
Tamam. Tamam, anladım da yani haklı ama bir haklılık yönü var Tolstoy'un.
Haklılık yönü değil, baştan aşağı, tepeden tırnağa haklı.
Evet.
Çünkü Tolstoy'un karşısına çıkabilecek ikinci bir kişi yok. Ne Türkiye Cumhuriyeti'nde var, ne Rus Cumhuriyeti'nde var, ne Yunanistan Cumhuriyeti'nde ne var, Arap Cumhuriyeti'nde, hiçbir yerde yok. Sadece üfürüyorlar yani o çok büyük bir yazardı, o çok kalbimizde yaşıyor falan.
Şimdi o zaman usta şurada bir tümce mi diyeyim buna, diyor ki ona can vermek epey zevkli oldu ve tabii bu veledi kabullenmekten başka çare kalmadı.
Evet.
Şimdi diyor ki ona can vermek epey zevkli oldu.
Ya düzüşmüş.
Ha, düzüşmüş. Şimdi burada da
Düzüşken sperm yumurtalığa değmiş. Çocuk dünyaya gelmiş. Dolayısıyla spermden insan oluşuyor. Yani burada bunu konuşmaya, yani konuşmayı gizlemememiz gerekiyor. Sansür koymamamız gerekiyor. Konuşmamız gerekiyor yani. Evet.
peki o zaman bu oyun yüksek sınıfların oyunu mu geçiyor şimdi? Tolstoy'da böyle bir şey var. Bizim yüksek sınıfların derken yani
Doğru söylüyor. Yüksek sınıflar dedi, burjuvazinin ya da işte aristokrasinin oyunu yani sonuçta yani ezilenlerin sanatçısı değil Shakespeare.
evet.
Ezenlerin sanatçısı. Ne kadar tersini söyleseler de örnekse geçenlerde Toros Öztürk bir yemekte Mimar Sinan Üniversitesi tesislerinde işte Birinci Elizabeth monarşiden yanaydı. Shakespeare de monarşiden yanaydı. Derebeylerine göre, işte feodal beylere göre monarşi daha ilericiydi. O zaman Tolstoy, düzeltiyorum, Shakespeare ilericiydi. Hadi bakalım sen de onu tut. Yani takım tutar gibi. Ben asla ve kesinlikle kendim bildim bileli Shakespeare'e hiç sempati duymadım. Dolayısıyla duymamamın bir tek nedeni var. O da yüksek sınıfların, yani yüksek sınıflar derken aristokrasinin, soyluluğun, emeğiyle değil de emekçileri sömürerek elde ettikleri artık değerlerle yaşayan tüfeylinin, asalakların sanatçısı. Kısaca. Hatta sanatçı bile değil.
Peki usta o zaman şöyle bir şey daha söyleyeyim ben. Yani Tolstoy şunu söylüyor. Diyor ki o kadar bir hayrete düştüm ki diyor. Yani böyle bir Shakespeare'in oyunları ne kadar bu kadar bir berbat olabilir. Ve birkaç dilden okumaya başladım diyor. Okuyor. Yine diyor sonuç aynı diyor. Değişen hiçbir şey yok.
Berbat çünkü. Yani adam ne yapsın ki? Berbat berbattır. Örneğin senin dişlerin eksik değil mi? Ne kadar gizlemeye çalışsan da.
Evet. Tabii.
Bence çalışmıyorsun ama ben kendi ilmeğim.
Evet.
Kel değil miyim? Ben kelim. Evet. Tolstoy sakallı değil mi?
Evet, sakallı.
Shakespeare'in kafası ters durmuyor mu?
Evet, o da duruyor.
Bu kadar basit yani, somut yani. Evet.
Peki o zaman neden Shakespeare'i tiyatronun bir ilahıymış gibi gösteriyorlar?
Ya şimdi Mantarato, bunun bir tek nedeni var. Hele Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra, ki ondan da öncesi var 400 yıldır hep kapitalizm, emperyalizm, faşizm egemen dünya halkları üzerinde. Örnekse şu anda Irak'ta ve Afganistan'da Amerika işgali var, Amerikan işgali var. Dolayısıyla Shakespeare İngilizce yazdığı için, bir İngiliz olduğu için ve Anglo-Sakson kültürünün taşıyıcısı olduğu için, dolayısıyla yaklaşık olarak en az 200 yıldır Amerikan emperyalizmi İngilizce üzerinden, İngiliz dili üzerinden veya Amerikan dili üzerinden, ki İngilizcedir o da, Amerikan İngilizcesi diyorlar.
Evet.
İngilizceye de İngiliz İngilizcesi diyorlar. Yani what is your name diyor İngilizler. Amerikalılar da diyelim what's your name diyorlar. Yani hızlı konuşuyorlar. Bir şey fark etmiyor. Dolayısıyla İngilizce emperyalizmin kültür taşıyıcısı olduğu için Shakespeare ondan gündeme getiriliyor. Bir de Shakespeare'i dünya halklarına kakalayan en önemli filozof, tırnak işaretiyle ben onu filozof da saymıyorum, Goethe. Alman Goethe.
Alman, evet.
Ve Almanya'daki oyun yazarlarının yoksunluğuna ve yoksulluğuna yaslanarak kendisi de bir oyun yazma meraklısıydı.
Evet.
Kendisi de oyun yazmayı öğrenmek için ve Alman ırkına, Cermen ırkına, Almanya'ya yeni bir yazar, sadece Almanya'ya değil tüm dünya halklarına yeni bir yazar prezente etmek için, sunmak için Shakespeare'i 18. yüzyılda aşağı yukarı, yani evet 18. yüzyılda prezente etti, sundu. Dolayısıyla emperyal bir amaçla yapıldı bu ve dünya halklarının nasıl ki silahla sömürüldüğü, nasıl ki iç savaşla çıkartıldığı, işte yakında belki de Türk-Kürt kardeş savaşı çıkacak. Yani sadece sınırlarda, Zap'ta, Kandil'de, Hakkari'de değil, belki de daha Ankara'da, İstanbul'da Kürt-Türk savaşı çıkartılacak. Bu silah tüccarlarının oyunu, emperyalizmin oyunu. Yani komplo teorisi geliştirmiyorum. Nasıl ki silah satılıyorsa, nasıl ki McDonald's ünlüyse ve herkes bunu neredeyse yemek zorundaysa, nasıl ki Marlboro ünlüyse ve herkes bunu içmek zorundaysa, nasıl ki Coca-Cola ünlüyse ve bunu herkes içmek zorundaysa, neredeyse, örnekse ben ağzıma sürmedim. Hiçbir zaman için ne McDonald's'ı, ne Marlboro'yu, ne de Coca-Cola'yı tatlarını bile bilmem. Nefret ederim. Çünkü anti-emperyalist bir insan Marlboro içmez, Coca-Cola içmez, McDonald's yemez. Konuyu dağıtmak istemiyorum. Nasıl ki McDonald's, Marlboro ve Coca-Cola emperyalizmin taşıyıcısıysa, nasıl ki ilaç sektörü, uzay sektörü, silah sektörü, uyuşturucu sektörü emperyalizmin taşıyıcısıysa, William Shakespeare de bir tür uyuşturucu etkisiyle halkları Anglo-Sakson kültürüne, emperyal kültüre eklemleyen biridir. Etkin olmasını ve bir ilah olmasını, aynı zamanda başına bir S koyalım, bir silah olmasının nedeni emperyalist kültür taşıyıcılığıdır. Benim yorumum bu.
Evet.
Ya Mantarato sen dondun kaldın öyle, donma, donup kalmaya devam et. O içine tükürdüğümün Kral Lear'ın pisliğini de oku da çok yoruldum evlat, ben gidiyorum ya. Ay, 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 bak iki büklüm oldum bak görüyor musun? Oy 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 oy, iki büklüm oldum ben. Ay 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 ay. İki büklüm oldum. Ay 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 ay. Ay ay ay. Of. Ay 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 ay. Ay ay ay. Lan Hilmi nereye gittin lan? Lan eşşoğlu eşek lan. Nereye gidiyorsun lan böyle ters ters? Öyle böyle. Ulan vallahi. Ulan. Allah'tan dublörüm var ha. Demin bir şeyler konuşuyordunuz be Mantarato Hilmi ile. Ben Mustafa Hilmi. Hop! Ne konuşuyordunuz?
Bir şeyler konuşuyorduk ama ne konuşuyorduk?
Ne konuştuğunu da unuttum.
Tolstoy, Shakespeare biri döndü.
Tolstoy bu mu?
Yok, bu Shakespeare, Tolstoy, Shakespeare miydi? Dur.
Tolstoy bu mu?
Yok, yok.
Allah Allah, bu Tolstoy değil mi gerçekten?
Değil miymiş Tolstoy? Aa, bir...
Allah Allah.
Tolstoy oradaki bak arkanızda bak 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 hemen şurada.
Nerede?
Vallahi demin ki Hilmi bir şeyler söylüyordu akıllı akıllı da ben çok gerizekalıyım. Benim adım Mustafa Hilmi. Ben aptal hayvanın biriyim. Ben şimdi ne konuşacağım oğlum ya? Ulan ne anlarım ben Tolstoy'dan? Ben hayatta Tolstoy okumadım ki. Eşeğin, eşşoğlu eşeğin, hayvanın, Facebook bataklığından çıkmayan bir geri zekalının biriyim lan ben. Onun giysilerini giydim geldim, <laughs> dalla varalarla o duruyor orada. Ulan ben çok aptalım ya. Ben çok geri zekalı bir Facebook geyiyim be. Facebook be.
Valla bununla anca geyik yaparsın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Rengeyi.
Rengeyi, sanat nedir? Tolstoy, Shakespeare.
Ha siktir lan ne? Öbür Hilmi gibi olamam ben. Benim adım Mustafa Hilmi.
Mustafa Hilmi, Hilmi Mustafa bulunmaz kim bulundu, kaçtı gitti.
Mustafa Hilmi. Ya siktir et bulunmazı filan, dallama tutmuş böyle ya, entelektüel ayaklarla filan. Lan başlarım lan sanat nedir de şimdi. Sanat nedir? Bu mu sanat nedir lan? Bak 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 bak. Sa bak aa bu değil mi şu?
Evet.
Ha onu bildim. Aa değil mi? Sa san san sanat sanat nedir?
Evet.
What is sanat? What is art?
Evet.
Sıçarım sizin işinize ya. Ben gidiyorum arkadaş ya. Lan İlmi lan!
Lan lan ben bu Facebookçuyum lan. Eşşoğlu eşek. Sen haklı ediyorsun. Siktir. Ben Mustafa. Ben Hilmi. Hop, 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 hop. Oh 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 Hilmi. Oh oh oh. Vereceğim lan gömleğini. Dallama. Ya Mustafa ya Mustafa. Kornerden atıyor kerata. Ya Mustafa ya Mustafa. Kornerden atıyor kerata. Nani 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 nani. Hilmi al. Ben Mustafa Hilmi. Sadece Hilmi al. Oh oh. Oh oh. Sıçarım ulan sanatın içine. Tükürürüm öyle sanatın içine.